Evet, çok kıymetli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Aksaray Sivil Toplum Kuruluşları ortak basın açıklaması gerçekleştiriyoruz şu anda. Değerli STK başkanlarım, kıymetli basın mensupları, Aksaray İl Özel İdaresi'nin 20 Kasım 2020 bütçe görüşmeleri sonrası mecliste üyesi bulunan bütün partilerin meclis üyeleri, meclis başkanı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri aracılığı ile ilimiz valisini ilin sorunları ile ilgili istişare yapmak üzere davet etmişlerdir. Bu toplantı mecliste grubu bulunan siyasi partiler ile İl Özel İdaresi'nin en çok yatırım yapacağı kurumların birim amirlerinin de katılımlarıyla İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğinde gerçekleşmiştir. Böyle bir durum ortadayken gerçekle hiçbir ilgisi olmayan, kasıtlı taraflı ve kamuoyunu yanıltacak şekilde kente yatırım toplantısını AK Partileriyle yaptığı haberini yapmak, bildiğiniz gibi bir basın kuralınca gazetecilik konusunda etik olmadığı, etik kuralları ile hiçbir ahlaki değerleri hiçbir şekilde bağdaşmamaktadır. Sayın Aksaray Valimiz, sizlerin de yakından tanıdığı Hamza Aydoğdu ilk günden itibaren yaptığı çalışmalar, ziyaretler ve açıklamalarla siyasi, dini ya da fikri mensubiyeti ne olursa olsun hiçbir vatandaşımızı ötekileştirmemiş, yargılamamış ya da dışlamamıştır. Aksine Aksaray'ın özlemle beklediği birlik, beraberlik, sevgi ve kardeşlik ikliminin tesisinde çok büyük rol oynamıştır. Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'ya yönelik yapılan haksız ve yalan beyanları bizleri derinden üzmüştür. Valimiz tarafsız Aksaray sevdalısı ve herkese eşit mesafede olduğuna, gece gündüz çalıştığına inanıyoruz. Bildiğiniz gibi valimiz devletin valisi ama Aksaray'da halkın adamı olarak halkla bütünleşmiş, STK'ların götürdüğü her projeye, vatandaşın sunduğu her soruna çözüm odaklı çalışmaları ile bizleri mest etmiş çözüm odaklı çalışma Ankara'da birçok sorunumuz sonuç bulmuştur. Değerli arkadaşlar, valimizle birlikte şehrimiz bir heyecan yakalamış. Bu heyecanı, bu dinamizmi, şehir dinamikleriyle çalışan, ruhuyla hareket eden bu valiyi kimsenin yıpratmasına ve dışlamasına izin vermeyeceğiz. Biz STK'lar olarak burada Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası, Aksaray Ticaret Borsası, Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği, Aksaray Ziraat Odası, Aksaray Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası, Aksaray Mühendisler Odası, Aksaray Veteriner Hekimler Odası, Aksaray Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği, Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği, MÜSİAD, Akmüp, Askon, Aksütbir, Haykop, Tarkop ve ilimizde gönüllü ve yasalar çerçevesinde faaliyet gösteren tüm STK'lar işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz bu basın açıklamasını sizlere duyurmaktan memnuniyet duyuyoruz. Şehrimizin birliğini, beraberliği bozulmasın. Rabbim birliğimize daim eylesin inşallah. Saygılar sunuyoruz.